Değerli sağlık ve sosyal hizmet çalışanları, dünyanın karşı karşıya kaldığı Covid-19'a karşı mücadelenin en ön safında yer alan sağlık işçileri. Bilindiği üzere Covid-19 ayrım yapmıyor. Biz de yöneticilerimize Covid'e karşı mücadele eden işçi ve memur arasında ayrım yapmasına karşıyız. Sağlık Bakanlığımızın açıklamış olduğu ek ödemelerin tüm çalışana ayrımsız olarak verilmesini talep ediyoruz. Arkadaşlarımızın hem kendi sağlığından hem ailesi sağlığından endişe ediyorlar. Bu kapsamda çalışanların konaklama talepleri bir an önce karşılanmalı. Yine bu kapsamda gerekli malzemeler tedarik edilmelidir. Değerli arkadaşlar, bilindiği üzere birçok üniversite hastanesi ya da birçok kurum ek ödeme vermek üzere harekete geçmiştir. Pandemiye karşı mücadelede bütün işçilerin hakları teslim edilmektedir. Ama maalesef İzmir'imizin en büyük üniversite hastanesi olan Dokuz Eylül Üniversite Hastanesi işçilerin haklarını gasp etmektedir. Bununla ilgili basın metnini okuyorum. Değerli emekçiler, tüm dünyada ve ülkemizde sağlık çalışanları pandemiyle savaşırken ve ülkemizdeki kimi üniversite hastaneleri bu anlamda Sağlık Bakanlığı'nın açıkladığı adaletsiz ek ödemelere karşı ek ödeme verirken Dokuz Eylül Üniversite Hastanesi çalışanların ek ödemesini kesmiştir. Ne yazık ki üniversite hastane yönetimi daha önce protokolle imzalanan Türkiye Sağlık İşçileri Sendikası ve Dokuz Eylül Üniversite Hastanesi Başhekimliği arasında imzalanan görev tanımımız olmamasına rağmen protokol işler hak kazandıran maddeleri yok saymaktadır. 11.5.2019 tarihinde Dokuz Eylül Üniversite Hastanesi ile sendikamızın arasında imzalanan protokol şöyledir. 1. Yoğun bakım ve acil serviste görev yapan personel arkadaşlar, sorumlu hemşirelerin gözetiminde alt bakım yapacaklardır. 2. Yoğun bakım ve acil serviste çalışan personel arkadaşlarımız kanunun öngördüğü en üst çerçeveden ücretlendirilecektir. 3. Yoğun bakım ve acil sağlık personelleri kanun gereği hasta bakım sertifikası verecektir. Buna uygun olarak iş kolları düzenlenecektir. 4. Bu koşullarda çalışmayı kabul eden personellerimizle kabul etmeyen personellerimiz yer değişikliği yapacaklardır. Bu hususta kesinlikle zorlama olmayacaktır. 5. Tüm bu koşullar altında 11.5.2019 tarihi itibariyle tüm çalışanlar görevlerini aynen uygulayacaktır. Değerli arkadaşlar, üyelerimiz ilgili tarihten itibaren protokol maddelerinin harfiyen uymuşlardır.
Ancak Dokuz Eylül Üniversitesi Hastanesi Başhekimliği daha düne kadar uyguladığı protokolü geçen ay itibariyle tek taraflı uygulamaktan vazgeçmiştir. Bu kapsamda arkadaşlarımızın ücretleri kesilmiştir. Pandemiye karşı mücadele ederken işçilerin ücretlerinin kesilmesi işçilerin moral ve motivasyonunu bozmuştur. Dokuz Eylül Üniversitesi Hastanesi yönetiminden bir an önce bu yanlıştan vazgeçmeleri konusunda uyarıyoruz. Yukarıda sıraladığımız ve hastane yönetimiyle imza altına aldığımız protokolden Dokuz Eylül Üniversitesi Hastanesi Başhekimliği'nin tekrar vazgeçme hakkı yoktur. Sendikamız ve yöneticilerini tehdit ederek kazanılmış haklarımızdan vazgeçeceğimizi düşünülmesi hem üyelerimiz hem de sendikamız adına asla taviz vermeyeceğimiz bir durumdur. Dokuz Eylül Üniversitesi yönetimi bilmelidir ki bizleri tehdit ederek vazgeçiremezsiniz. Aksine bu tür davranışların çalışan motivasyonunu bozduğu, bu kararın bir an önce vazgeçmesini istiyoruz. Türkiye Sağlık Sendikası İzmir Şubesi olarak üye işçilerimizin hakkı olanı alana kadar mücadelemize devam edeceğimizi tüm kamuoyuna saygıyla duyuruyoruz.